Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çöpe atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım.
Abi çekiciniz var mı?
Doğrudur abi, araç nedir?
Ne?
Ne çekeceğiz ne?
Sakso çekeceksin abi.
Kapat ecdadını sike.
Gece arabama girip bu teybin kafasını çalan hırsız arkadaş. Ne o kafa senin işine yarar, ne bu gövde benim işime yarar. Bu gece geri gel, ya bu gövdeyi al götür ya da o kafayı getir bu teybe geri tak.
Doktor hanım, piyano çalabilecek miyim?
Tabii ki çalabilirsiniz.
İyi ya, ben önceden çalamıyordum. Her şeyde bir hayır varmış. Aç bakayım kızı.
Urfa'ya gidin, herhangi bir kapıyı çalın, şifre şu. Diyeceksiniz ki ezberçime. Hemen sizi içeri alırlar.
Böyle bir taş böyle bir göt
yedirirler, ardından bir de yedirirler. En sonunda da bir de Gönderirler.
sikerler.
İnsanlara daha temiz bir şekilde ekmeğe ulaştırmayı amaçlamıştır bu iş. Bu olayı destekliyoruz biz.
Oo, bal mı yiyorsun? Abi üstünde arı var, dikkat et. Onları bir şey yapsın. La arıyı da yedin. Oğlum arıyı da yedin lan orada. Arıyı niye yedin o?
Turbo var diyorsunuz. Ne turbosunu sikeyim, kaç basabilir oğlum? Tofaş lan bu. Hastasına falan diyorlar ya, hikaye amına koyayım. Tofaş'ın hastalığı falan olmaz. Ya yok neymiş? Hastasıyız birader, Tofaşçıyız anlıyorsun. Yani yok, para yok adamda ama.
We've come here for five and it's our first time.
İstanbul'a on beş Ocak'ta
and it's absolutely amazing.
Kar geliyor.
Fantastic. The,
Ama onun öncesinde
the spice market.
Yarından itibaren İstanbul'da yağmur yağacak.
Unbelievable.
Müslüm Baba. Ceylan'ım hoş geldin. Yemekte ne var?
Polislere gideceğim, avukat olacağım, savcıya hakime yaz yalvaracağım. Göl
Ver. Bismillah.
Efendim baba. Bir şey yok, gel sürttüm sürttüm. Ha ufak sürtüldü biraz, döndü araba ufak bir şey.
Madem buraları çok biliyorsun, sen niye geldin abi maç? Şampiyon olmaya.
Beyaz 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 beyaz.
İnekler ne içer?
Ot.
Farz et ki bu aşkı yaşamadık.
Ya aşkım burası çok güzel İskender koktu.
Valla. Canım mı çekti?
Evet.
Hadi gel bir daha geçek önünden.
İnanmıyorum sana ya.
Define için kazı yapacak ekip lazım dedi. Her şey yasal dedi.
Kes lan.
Öldü.
Atın lan bunları içeri.
Anlattırmıyorsun ki bir şey.
Demeyeyim ben amına koyayım. yirmi lira ne oğlum? Abla lütfen enişteme söyle geriye lütfen. Müco sen ne bağırıp duruyorsun lan amın oğlu, ne bağırıp duruyorsun lan? Düğün soralım lan yarram, parasını vereceğim oynayacağım göt.
Adana'nın Ceyhan ilçesinde kredi kartı borcunu ödeyemeyince bunalıma giren bir vatandaş...
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz.
Abi penis büyütücü kullandım, boyum uzadı, neden? Demek ki yarrak kafalısın kardeşim, ne bileyim ben onu.
La yavaşça öleceksin lan, nefes al lan. Yemin ediyorum N T S C televizyon gibi saniyede otuz kare götürüyor ya.
Bir krem var. Sürdünüz, görünmez oldunuz. Neler yapardınız diye sorduk. Çok güzel cevaplar geldi. <laughs> Görünüyor muyum diye aynaya bakardım diye.
Ya hayatım ya. Çıta yakalayacak ceylanı.
Canım, tabiatın kanunu bu.
Hayatım, eğer bu çıtadan bu ceylanı kurtarırsan bir daha evlenebilirsin.
Kardeşim ya, ya bir kendine gel ya. Allah Allah, devlettiği şeye bak ya. Ya canına gel.
Senin bir kere akar, senin kızın kızın. Kızın kızın.
Baba kavga ettik biz ama annem dedi ki bu sen suçlusun dedi bana annem. Ben suçluymuşum.
Allah göstermesin dediğim her şeyi full H D izliyorum ben bu hayatta. Diyorum mutlu olacağım, yüzüm gülecek diyorum. Aha bir dert güncellemesi geliyor ya.
Depresyondayım, unutuldım, aldatıldım, Sevgilimden ayrıldım, çok yalnızım.
When it rains, it pours. She like the way I
İzleteceğim şimdi.
Anneni evden gönder sana. Kim o?
Ya yanlış mesaj atmıştı bana.
Ben niye evden gidiyorum? Niye?
Anne mesaj...
Niye? Niye?
Anne!
Wait, are you a girl or a guy?
Of course I am. What the hell?
Okay, because you have like huge tits, so I just have to see that.
Oh, yeah, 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 yeah. No, yeah.
Oh fuck, what the?
So much thanks to life.
C D D.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Sen niye durmadın lan? Hiç. Küçük bir işim vardı. Mekana gidiyorum.
Polisi görünce demiyorsun da.
Ne alakası var ya, Allah Allah. Benim kaçacak neyim var? Sen düşün.
Kaçacak bir şeyim yok diyorsun.
Sevmiyorum çünkü sekiz saat yani zaman kaybediyorum.
Canım senin makyaj yapmana gerek yok ki. <laughs> Senin direkt estetiğe ihtiyacın var.
Kurban oldum, şişe kadar boyu var ama bana çektirdiklerini bir bilseniz. Aşkım hoş geldin.
Görüşürüz. Ne diyordun?
Aşkım çok özledim seni ya.
Ay.
Vallahi var, ölürüm, gel bir sarılayım ya.
Tera
Tövbe estağfurullah. Kızım sen ne yaptın? Ekmeğe mi bastın?
Ya adam bunu görünce zaten orada kederinden ölür ya.
Bağır!
Lan! Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Sen bağırma!
Ha.
Kime girdiyse o bağırsın!
Yönetmen bir saattir bağırıyor farkındaysan.